Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir video paylaşmak istiyorum. Bir tane sistem topladık. Toplama bilgisayar. Malum bilgisayarlar dolardan dolayı çok acayip fırlamış. Bu sistem normalde 7, 8, 9 bin liraya anca toplayabilirsiniz. Veyahut da bu şekilde marka bir bilgisayar alırsan 8-9 bin lirayı bulur. Biz bunun toplamasını yaptık. Tam 31 Aralık 2018'de bunların siparişini verdik. Yaklaşık bize maliyeti bakın 5125 TL'ye mal oldu. Sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın işlemcisi 1443 lira. İşte anakartı, klavyesi, ekran kartı. Biz bunu oyun bilgisayarı olarak ayarladık. i5 işlemciye sahip. Şu şekilde özelliklerine bakabilirsiniz. Şöyle parçalarımız var. Toplam maliyeti 5125 TL bir oyun bilgisayarı. Vatan bilgisayardan aldık. Şu an ayın 3'ü, 4'ü mü? Ayın 4'ü. Şu anda fiyatlara baktık. %30 zamlanmış. Yani bugün alsaydık bu makinayı en az 6500 TL'ydi. Tam isabet oldu. 31 Aralık'ta almamız tam isabet oldu. Yaklaşık 3-4 günde kargodan geldi. İşte tatiller falan araya girince. Şimdi sistemimiz bu şekilde. 24 inç bir monitörümüz var Lenovo'nun. Ondan sonra kasalar, diğerleri kasa zaten normal. Diğerleri sistem bu şekilde. Şimdi size bu sistemin kurulumunu yapacağız. Daha sonra işletim sistemini yükleyeceğiz. Kurulumu nasıl oluyormuş? Kendi başınıza yapmak isterseniz nasıl yapabilirsiniz? Vatan bilgisayarda bir uygulama var arkadaşlar. Oradan girip sistemi kendiniz toplayabilirsiniz. Burada sistem toplarken parçaların birbirine uyumlu olmasına dikkat edin. Aksi halde parçalar sıkıntı yaşarsınız. Verimsiz bir bilgisayar toplamış olursunuz. Bu şekilde tavsiyemiz var. Evet, buyurun başlıyoruz. Evet, bu kasamız mı?
Yok. Kasa değil de parçalar normalde makine.
Bu parçalardır. Evet, hassas bir şekilde açıyoruz. Evet. Evet, bu anakart MSI. Evet. Açık arttırma yapıyoruz. 10.000 veren var mı?
Kamera.
Bu kamera, webcam. Bu tamamen bir oyun bilgisayarı olarak düzenliyoruz. 1 TB bir hard diskimiz var. Aynı bakın burada ne yazıyorsa. Evet, bu oyuncu kulaklığı, mouse, kulaklık, mikrofon. Bu orta seviye, çok kaliteli bir şey değil.
Ondan sonra bu ne?
RAM 8 GB.
Evet, bu RAM. RAM'imiz iyi mi?
Evet, DDR4.
8 DDR4 RAM'imiz var. Bu Asus ne bu? Ha, bu Writer.
DVD sürücümüz bu.
Evet.
Burada
Ondan sonra neyimiz var? Bu da klasik multimedya fare klavye seti. Evet.
devam.
Bu kasamız tamam. Bu işlemcimiz i5 işlemci. Buna küçücük bir şey koca şeye koymuşlar. Tamam.
Soğutuculu almadığımız için
Evet. O. Göster bakalım yazısı. Netleştirelim. Heh, tamam. Evet. Evet, burada Intel soğutucumuz var. İşlemci soğutucusu. Evet, şimdi normal kasamızı da açıyoruz. Frisbee miydi? Frisbee kasa. Kasanın fiyatı ne kadarmış? Şöyle bakalım. Işıklı mışıklı değil. Bu normal bir kasa aldık. Bu kasamızın fiyatı 410 TL'ymiş. 414 TL'ymiş. Evet, kucakladın ha. Ne varmış arkasında? Şöyle
650 watt bir güç kaynağımız var burada.
güç kaynağı üzerinde geliyor. Bir tane elektrik kablosu var üstünde. Bir de içindeki kablolar var. Onları da açınca göreceğiz. Şimdi açma bence. Evet arkadaşlar, diyoruz bu kutu ne işe yarıyormuş? Bu ekran kartıymış. Ulan kutuya bak, 10 katı kutu. Ekran kartı fiyatımız ne kadarmış? Ona bir bakalım. Nerede ekran kartımız? Şurada, şu. Ekran kartımız şöyle 911 TL. Şu anki 3 gün önce 911 TL'ye almışız. Şu andaki fiyatı 1300 TL. Evet, arada 400 lira fark ediyor. Bakın 3 günde 400 TL. Gaming, bakın MSI GeForce 1050 bu şekilde 2 GB'lık. Evet, şimdi monitörümüzü açıyoruz. Monitörümüz bizim aldığımız fiyat 849 TL. Şu anda 950 TL falan olmuş. Bir 100 lira buna zam gelmiş. Monitör tabi demonte geliyor. Böyle. 24 inç bu ayakları var.
VGA kablosu.
VGA kablosu. HDMI olacak.
HDMI kablo.
HDMI kablosu. Başka bir şey var mı? O da ayak.
VGA.
Ayağı. Şurada ne var? Güç elektriği adaptörlü.
Adaptörü.
Aslında bu normal olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Adaptörlü.
Yani.
Daha az mı enerji tüketiyor acaba?
Olabilir.
Bakalım monitör şık mı? Evet, bu monitörümüz şöyle ön yüzü. Evet, güzel siyah. Şu da arka yüzü. Ayakları falan takılacak. Ondan sonra montajı yapılacak. Monitörümüzün montajını yapacağız. Ayağı koyduk. Bu çatal ağızlı. Evet. Bu sistemin içerisinde işletim sistemi yok arkadaşlar. FreeDOS almışız. Normalde işletim sistemi de koysaydık bir 800-900 TL de ona vermiş olacaktık. İşletim sistemini kendimiz kuracağımız için ekstradan işletim sisteminden bir 900.000 TL gibi bir tasarruf elde ettik. Şurayı onu taktık. Şimdi onu buraya oturtacağım. Onun vidası olması lazım. Vidası var mı?
Buradan sıkmak lazım.
Bakın elle sıkılıyor. O sıkma elle. Bak şey var ha. Şöyle elle yukarı geliyor bak ha. Şöyle bir geri ver. Şey var. Elle sıkılabiliyor yani.
Hı.
Bakın şöyle. Bu video galiba biraz uzun olacak. İnşallah izleyenler sıkılmaz. Özellikle oyun bilgisayarı ayarlayanlar için bence süper bir video oldu. Evet. Monitörümüz hazır. Kablolar takıldıktan sonra çalışmaya başlayabilir. Evet, şimdi anakartımızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar bu toplamayı böyle bak ben kendim bilgisayarla uğraştığım için 3-4 kişi ancak karar verdik sistemi toplamaya. Gayet yani bayağı zor bir şey. Sistemi uyumsuz toplarsanız sıkıntı yaşarsınız. O yüzden mümkün olduğunca uyumlu sistem yapmaya çalışın. Hiç anlamıyorsanız marka bilgisayar almanızı tavsiye ediyorum. Bunun işlemcisi i5, i7 dedik de i7 arasında 2000 lira bir fark ediyor. En son i7 olduğu için.
Evet, öncelikle işlemcimizi takıyoruz. Burada çentikleri falan var zaten. Orada yanlış takmanız mümkün değil. Biz arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet, şöyle taktık. Kapağını kapatıyoruz. Soğutucusunu. Evet, daha sonra soğutucusunu montaj ediyoruz. Şu şekilde hafifçe bastırdık mı o yerine oturuyor. Tamam. Oturdu. Sonra soğutucunun şeyini takıyoruz. Elektrik bağlantısını.
Şunu biraz toplasak da iyi olur.
Biraz uzun mu olmuş?
Şöyle.
Tamam. Evet, şimdi sıra geldi 8 GB'lık RAM'imize. 8'di değil mi?
8 GB.
Yanlış hatırlıyorum. Evet.
Diğer 4. Kesmem gerekecek. Yoksa yok, gerek yokmuş. Tamam. Gerek yokmuş şunu. Şu.
Keşke arabalar da böyle olsaydı değil mi? Parça parça alabilip evde birleştirebilsek değil mi? <laughs> Tamam. Şekli afilli afilli, aslında üstündeki siyah kaptır arkadaşlar. Normalde altında yeşil bir anakart gibi bir şey var RAM'lerin üstünde.
Bundan sonra bunu da kasaya.
Evet, şimdi kasaya takacağız. Evet, şimdi kasamızı açıyoruz. Bir güzel. Şu boşluk olan kısma anakart geliyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, kasamızı açtık. İlk açılışını görüyorsunuz. Bakın böyle saç gibi toplamışlar, topuz yapmışlar kablolarımız. İçi fena değil, böyle mavi mavi değil mi?
Evet, tamam. Evet, sağında tamam.
Evet, şurada vidalar falan var. Şöyle. Bakın kasada kullanılan vidalar. Evet, şu şekilde.
Başta bunu takarız.
Öncelikle anakartın kapağını takıyoruz arkadan. Evet, kapağımızı takalım. Üst alt yanlış olmadı değil mi? O ses kısımları alta geliyor zaten.
Tamam, tık dedi oturdu. Evet, şimdi anakart montajı için altyapıyı oluşturuyoruz. Şu şekilde. Şuradaki deliklere şu sarı vidalar alttan takılıyor. Öncelikle şuralara kaç tane takıyor? Orada kaç tane var?
2, 3 tane kaldı.
Evet, alttaki sarıları taktık. Şimdi anakartı üstüne oturtuyoruz. Ondan sonra cuk diye yerine oturuyor bakın şu şekilde. Şimdi şu küçük vidaları mı kullanacağız?
Evet.
Evet. Şu küçük vidaları kullanıyoruz. Tamam, birincisini taktık. Evet, anakartın montajını bitirdik. Evet, CD-ROM'u takıyoruz. Yukarıymış. Ondan sonra üstten tamam. Şuradan vidalayacağız. Ya da şu da olur. Bak bu da olur oraya. Şöyle bir kapak var. Şu da sıkıştırıyor. Evet, bunu da kırdık. At çöpe gitsin. Oraya sen vida at. Kasa istediğimiz gibi olmadı herhalde. Şuradan tam ayarlayalım, sıfırlayalım. Tamam. Bir tane de çaprazı at yeter.
Evet. Gelecek.
Evet, şimdi güç kaynağı kablo bağlantılarını yapacağız. Tamam, bu buraya geliyor. Yalnız hard diskin içinde SATA kablolar çıkmadı. O kötü oldu. Ha, oradaymış bak. Kutunun içinde bak orada.
Bu hard diskin içinde var da şeyin içine çıkmadı. DVD
Bak şu hard şey. Bu hard diskin miydi?
Aha, hard diskin.
Tamam, bu iki tane var. Biri elektrik.
Yok, ikisi de.
Elektrik değil. Ha tamam. Birini CD-ROM'a takarız. Birini buraya takarız. Tamam. Burada var SATA kablomuz. Tamam. Önce anakart elektriğini taktık. Sonra
Hard disk elektrik şeyini takalım.
evet, hard diski takalım. Tamam.
Bunlar olmaz.
Bu sanki dışarıda kalıyor gibi. Baksana.
Evet.
Kapağı oturtunca bu.
Şunun modeline bir bakayım dur.
Evet arkadaşlar, bunun hard disk yerleri biraz garip geldi. Şurada bir yer var. Buraya takacağız. Ama bura hard disk takınca dışarıda kalıyor. Bura olmadı. Oradan RAM'i geri çıkardık. Hard diski yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Tamam, ver gelsin. Evet, şimdi hard diski buraya taktık. Kablo bağlantılarını yapıyoruz. CD-ROM'un elektriğini. Şimdi SATA bağlantısını.
Yazıyor.
Evet, şimdi USB power güç kaynaklarını falan takacağız. Buralara uygun yerlere takılıyor. Audi üstünde yazıyor değil mi? USB 1, bak Audi yazıyor.
Hı, yazıyor.
Ondan sonra ne var? Onlar ne? Bunlar şey, hard disk LED ve reset düğmesinin şeyleri, kablolara.
Yazıyor. Reset.
Evet, şimdi anakartın kitapçığından şu ikisinin nereye takılacağını öğreniyoruz. Çünkü bunların yerleri biraz farklı olabiliyor. Kasadan kasaya. Bak şu şekilde şu dışarı gelecek yazı kısmı. Reset SV yazıyor ya, bunlar dış tarafa geliyor. Gördüğün gibi. JFP 1 kaç? 1 2 4 5 2 4 8 9 pinli olan bir tanesidir. 4 tane tekli şu şu. O mu? JF ne yazıyor orada? Ha tamam bu. JFP şu. Şu. Evet, JFP şu. Şuraya denk geliyor. Şeye takıyorsun. Reset tekliye takıyorsun. Yanına hemen HDD LED koyuyorsun. Reseti şeye koyuyorsun.
Overlap, reset.
Reset tekli tarafa.
Ama reset bir altında yanında zaten.
Ha şurada yazıyor. Tamam, burada yazıyor.
Yanına gelecek.
Tamam. Başka ne kaldı? Şu USB'dir. Öndeki USB girişlerinin şuranın. Şunu da buraya takıyoruz. Oranın değil mi?
Hı hı.
Tamam, bunu da buraya taktık USB'lerin.
Bir tane var.
Şimdi ne kaldı? Güç kaynağı. Power artı power eksi.
Artı buraya geliyor.
Bu anakartın takılışında zaten en zor kısım budur. Bunu becerebilirseniz bilgisayarcısınız demektir. Tamam.
Bakalım. Power güç düğmesi.
Power güç kaynağı, yani şu düğmenin, şu mavi düğmenin kablosu. Evet, onu da yerleştirdik.
Evet.
Şu anda ne kaldı? Bir şey kalmadı değil mi? Her şeyimiz takılı. Şu kabloları en son çalıştıktan sonra güzel bir toplayın. Şöyle bir plastik kelepçeyle böyle tutturun. Şu fanlara falan denk gelmesin. Evet, en son ekran kartı kaldı. Ekran kartımızı da açalım. Gaming. Hadi bakalım. Oyuncu bilgisayarını oyuncu bilgisayarı yapan bu. Ekran kartı.
Özel ambalajında. Değil mi? Wow, bu ne ya? Çift soğutmalı. Şunu bir göstersene. Canavar bir şey ya bu. Evet, önü arkası bu şekilde.
Bunların iki tane açman lazım.
Şurada şu kırmızı da çıkar. Plastik şura.
Çıkar.
Evet, şimdi toplu açılış töreni yapacağız. <laughs>
Şunu açmanız lazım.
Evet, şunu açıyoruz. Hadi bakalım. En önemli nokta bu.
Bu küçüğü de ben buradan gücünü takacağım.
Baksana soğutucu moğutucu. Canavarca bir şey.
Ben şuradan biraz açmam lazım.
Bu başlı başına bilgisayar zaten. Bir delik daha mı lazım?
O üstteki kapı açmam lazım.
Ha, kasanın kapağını açıyoruz. Evet. Geçmesi için. Tamam. Evet, oturttuk. Vay. Sanki bir tane somun ekmek koymuşuz arasına. <laughs> Her yeri kapattı. Şimdi bu kapağı tekrar kapatıyoruz. Tutayım mı? Hı. Şöyle. Şurayı şeyi takmadın ha.
Bir şey buraya geri koyalım.
He, bak şurası. Tamam, burası tamam. Değil mi?
Evet.
Oturdu. Şöyle çekiyorum, çıkmıyor. Şimdi ekran kartının üstünde ayrıca bir güç ünitesi var. Onun kablosunu takıyoruz. Bakın şöyle. Şu şekilde. Bu siyahı da anakartın. Siyah olan anakarta ait. Onu da oraya takıyoruz. Tamam. İşlem bitti. Kasayla işimiz bitti. Her şeyi yerleştirdik.
Ben buradan çalışıyorum.
Evet.
Böyle değil mi? Evet.
Tamam. Evet, şimdi kasamızı deniyoruz. Çalışıp çalışmadığına bakacağız. Elektrik fişini buraya taktık. Güç ünitesine basıyoruz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, sistem çalışıyor. Şöyle
Oradan. Buradan.
kabloları dedim iyice yerleştirin. Fanlara takılırsa keser. Onları sonra ayarlayacağız. Şimdilik size gösterdik arkadaşlar. Bakın. Anakartın üstünde ışıklar var. Ekran kartının şöyle 10 numara 5 yıldız bir kasa elde ettik. Şu an ayarlarını falan yapacağız. İşletim sistemini kurduktan sonra makinemiz hazır. Yalnız bu kasa pek güzel olmadı. Kasayı daha farklı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyun bilgisayarımızı kurduk. Henüz birkaç tane oyun var ama bilgisayarımız şu şekilde, bakın. Şöyle ayarlanmış. Şurada monitörümüz, bakın. Şöyle kurulmuş. Gördüğünüz gibi. Şöyle yes diyelim, çıkalım. Evet, şu da ana ekranımız. Görüntü bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.